Ya ilahi senden bir dileğim var. Ya ilahi senden bir dileğim var. Kapından sürüp de dara düşürme, dara düşürme. Öter bülbüllerin ahu can kuşu, maksudu giryana hara düşürme. Öter bülbüllerin ahu can kuşu, maksudu giryana hara düşürme. Cemalin nurudur aşığın canı, aşık feda etmiş ezelden kanı, ezelden kanı. Ey bu can mülkünde ruhun sultanı, aşkından başka bir hara düşürme. Ey bu can mülkünde ruhun sultanı, aşkından başka bir hara düşürme. Kadir Mevlam ateş atma özüme, dünya malı görünmüyor gözüme, ah bu gözüme. Ya ilahi sen bak benim yüzüme, cehennem ateşi ile dağlama. Ya ilahi sen bak benim yüzüme, cehennem ateşi ile dağlama. Ya ilahi senden bir dileğim var. Ya ilahi senden bir dileğim var. Kapından sürüp de dara düşürme, dara düşürme. Öter bülbüllerin ahu can kuşu, maksudu giryana hara düşürme. Öter bülbüllerin ahu can kuşu, maksudu giryana hara düşürme.
Sayfalara yazmaya doyamıyorsun, Kur'an aşkı ile tutuşuyorsun. Kelamını muhafaza ediyorsun, hafızlığı sen Rabbinden istiyorsun. Kelamını muhafaza ediyorsun, hafızlığı sen Rabbinden istiyorsun. Bu yolda dökülen gözyaşları, sabırla ektiğin cennet tohumları, Kur'an tarlasında filizlenerek sana şefaati nasip edecek. Kur'an tarlasında filizlenerek sana şefaati nasip edecek. N'olur ezberlemekle sakın yetinme, onu yaşa yaşat nizama hakim kıl. Sarıl kokla özle hep onu arzula ve onu nesilden nesile müjdele. Sarıl kokla özle hep onu arzula ve onu nesilden nesile müjdele. Rahle başında çürüyen dizlerin, senin aşkın hafızlığının eseri. Sabırla muhafaza ettiğin Kur'an, cennet köşkünde ağırlayacak seni. Sabırla muhafaza ettiğin Kur'an, cennet köşkünde ağırlayacak seni. Cennet köşkünde ağırlayacak seni. Ey benim sultanım özüm, hicranım çok gülmez yüzüm. Yakup oldum ağlar gözüm, çağırırım ey dost seni. Yakup oldum, ağlar gözüm, çağırırım ey dost seni. Şimdi cismim ben cüdayım, kurban canım ben fedayım. Yusuf gibi kuyudayım, çağırırım ey dost seni. Yusuf gibi kuyudayım, çağırırım ey dost seni. Gezinirim otağımda, ateş yanar bu bağrımda. Musa ile Tur dağında çağırırım ey dost seni. Musa ile Tur dağında çağırırım ey dost seni. Yüzüm gülmez bu dünyada, kaldım artık ben sılada. Hüseyin'im Kerbela'da çağırırım ey dost seni. Hüseyin'im Kerbela'da çağırırım ey dost seni.
Halimiz nola mahşerde, cümle alem düşer derde. Halimiz nola mahşerde, cümle alem düşer derde. O dar günde seni nerede bulayım ya Resulallah? O dar günde seni nerede bulayım ya Habiballah? Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Sana geldim ey ya sultan, lütfeyle derdime derman. Sana geldim ey ya sultan, lütfeyle derdime derman. Uğruna canımı kurban verelim ya Resulallah. Uğruna canımı kurban vereyim ya Habiballah. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Sana geldim ey ya sultan, lütfeyle derdime derman. Sana geldim ey ya sultan, lütfeyle derdime derman. Uğruna canımı kurban verelim ya Resulallah. Uğruna canımı kurban verelim ya Habiballah. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah.
Akşam olur güneş batar, gönül derdine dert katar. Bu toprakta neler yatar, sen de bir gün öleceksin. Bu toprakta neler yatar, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha.
Dünya fani, baki değil, Hakka kul ol, Hakka eğil. Ey dostum sen şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Ey dostum sen şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Kimsenin kalbini kırma, seven kulları ayırma. Fırsat eldeyken kaçırma, sen de bir gün öleceksin. Fırsat eldeyken kaçırma, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Belki bugün, belki yarın, tez biter ömür baharın. Faydası yok bu diyarın, sen de bir gün öleceksin. Faydası yok bu diyarın, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha.